Hı. Olay bu.
Gördün mü?
Hı. Çiçek. İşte bu.
Adam şimdi ne sevinir be.
<laughs> Değil mi?
Var ya, havalar açacak şimdi.
Havalar uçacak değil mi?
Abi Fransa'dan bunu getirtmesi malzemeden daha pahalı.
Değil mi? Kaç para?
132 euro ekran.
Ama o da sağlam mı değil mi ne olduğu belli değil.
Onu boş ver. Bir de o kadar kargo ödeyeceğim.
Değil mi?
Sorun kapat toplayayım ben bu eve.
Evet şimdi takıyoruz.
Bunu karizma çizmeyelim.
<laughs> Karizmayı çizmeyelim diyorsun ha Kerem.
Evet Mustafa Usta. O kadar uğraştık.
Hadi bismillah diyelim takalım bakalım.
Her yere gittik ama kimse yapamadı. Bakalım Mustafa Usta'nın elinden.
Nasip ya nasip ya. İlgilenmemişlerdir. İlgilenseler ustalar da yaparlardı da işte.
Biz de Mustafa Usta'nın eline geldik. Dedik ki Mustafa Usta bizim işimizi görür. İnşallah olacak. Bakalım.
Allah'ın izniyle inşallah.
Bir de takabilirsem ben soketi burada.
Işık lazım mı?
Yok, ışık değil, soketi oturtturmam lazım. Durun. Bir dakika. Çok küçük, kablo çok kısa ya.
Tamam. Namussuz da sen gene iyi söküyorsun takıyorsun. Ne? Hop geldi.
Geldi.
Çok şükür.
Evet.
Neydi arıza? Buran şey gelmiyor. Ekran gelmiyordu değil mi?
Orta ekran yoktu.
Backlight çalışmıyordu.
Evet. Backlight yoktu usta. Ve usta Mustafa ustamızla beraber söktük. Kaba işçiliği ben yaptım.
Allah razı olsun.
İnce işçiliği Mustafa Usta yaptı. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve görüntü geldi. Mustafa ustamızın eline koluna sağlık.
Eyvallah. Bu kronik arızalar herhalde değil mi bunlar?
Arızası olan varsa bunlar da kronikmiş.
Evet. Burada da yok değil mi? Bulsan alacaktın yani neredeyse.
Tabii canım, ben yok, kaç yere gittim, eski versiyon ekran var. Yeni versiyon ekran yok.
Versiyon yok ha. İyi iyi.
Eski versiyon ekranlarda 1,5 milyar para istiyorlar. Allah razı olsun bizim Mustafa ustamızdan.
Eyvallah Kerem. Güle güle kullan.
Sorunuz olursa Mustafa Usta ile beraber hallederiz.
<laughs> Hallederiz Allah'ını.
Sökmesi benden, tamir etmesi Mustafa Usta'dan.
<laughs> Elimizden geldiği kadar ya. İyi.
Engine fault diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha bakalım. Önce niye fault verdi?
Şey gelmiş çünkü. He? Bakım mı gelmiş? Şeyden şu şeyi oturtturmadığından olabilir mi? O şeyleri falan tam yerlerine oturtturdun mu?
Bunlar hiç...
Söktüğün gibi oturtturmadın tabii benzin şeyini falan. Hiç işaretlemedin onu.
Yok yok, şu an her şey normal.
Aynı o söküldüğü gibi daha kendi kendine ayarlıyor.
O kendisi ayarlıyor. Bak şimdi kapatıyorum.
He.
Bu ilk açılışta zıt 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 ayarlıyor. Engine fault niye verdi onu anlamadım ben.
Tamam.
Neyse bakarız ona artık.
Önceden de veriyordu belki. Göremiyordun ki. Görebiliyor muydun?
Şu ışık yanmıyordu burada. Ha, düzeldi şimdi.
Allah Allah. Ha.
Tamam, düzeldi. Tamam.
Ha, şeyi toparladı da.
Daha yeni algılıyor ya. Bir de ekransız kullandık.
Aynen.